Değerli romatizma hastaları, gözle göremediğimiz bir mikrop nedeniyle ülkemizin ve dünyamızın sağlığı tehdit altındadır. Koronavirüs dediğimiz bu mikrop nedeniyle 11 Mart'tan bu yana salgın hastalık yani pandemi ilan edilmiştir. Bu virüs ateş, boğaz ağrısı, öksürük, balgam, boğaz kuruluğu, diyare gibi semptomlara sebep olabilir. Bazen de virüsle temas eden kişilerde bu %17 ile 30 oranında hiçbir semptom görülmeyebilir. Değerli romatizma hastaları, ilaç kullanıyor iseniz bu ilk kullandığınız ilaç kortizon veya bağışıklığı baskılayıcı bir ilaç ise ve önemli organ tutulumlarınız varsa ilaçları kesmeden önce lütfen doktorunuzla konuşun. Çünkü ilaçlarınızı kestiğiniz zaman hastalıklarınız aktifleşebilir. Ve uzun süredir kortizon kullanıyorsanız kortizonu ani kesmeniz nedeniyle hastalıklarınız aktifleşebilir, yan etki görebilirsiniz. Enfeksiyon belirtileri gördüğünüz zaman Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği herhangi bir sağlık kuruluşuna giderek bulgularınızı anlatın lütfen. İmmün baskılayıcı tedavi kullanıyorsanız, mesela Cimzia, mesela Remsima gibi biyolojik tedaviler kullanıyor iseniz bu ilaçları daha önce de size anlatıldığı gibi kesiniz. Kontrol zamanınız gelse de hastalığınız sessiz dönemdeyse, sizin risk altında olduğunuzu da düşünerek hastanede COVID enfeksiyona bağlı bulaşma riskini de göz önünde alarak lütfen randevunuzu erteleyebilirsiniz. Eğer ağrılarınız varsa, iç organ tutulumları ile ilgili semptomlarınız varsa doktorunuza iletişime geçerek hastaneye gelebilirsiniz. Aşılara gelelim. Yılda bir kere ve 5 yılda bir kere uyguladığımız grip ve zatürre aşılarınızın zamanı geldiyse, siz enfeksiyon belirtileri yok ise hekiminizle iletişime geçerek aşılarınızı olabilirsiniz. Diğer bir konu ise idari izin sayılmanızla ilgili. Romatizma ile ilgili kronik bir hastalığınız var ise ve hastalık baskılayıcı, immün sistem baskılayıcı ilaç kullanıyor iseniz idari izinli sayılabilmek için doktorunuzla iletişime geçin. Raporunuz bitti, ilaçlarınız bitti. Eğer ilaçlarınız bittiyse ve raporunuz da Ocak ayından itibaren bitmiş ise rapor süreleriniz bakanlıkça Temmuz ayına kadar uzatılmıştır. Hasta onam formuyla aldığınız ilaçlar 1 aylık ve diğer ilaçları da 3 aylık eczaneden temin edebilirsiniz. Lütfen sosyal mesafelerinizi koruyun. Toplantılara katılmayın. Ailenizden farklı kişilerle görüşmeyin. Yani maksimum izolasyon olun. Ellerinizi en az 20 saniye yıkayın. Dezenfektanlarınız %60 alkol içermelidir. Ellerinizi dokunduğunuz yerlere dikkat edin. Biliyoruz ki sigara romatizmal hastalıkları tetikleyebilir. Ve sigara içen kişilerde 2 ila 3 kat daha fazla COVID enfeksiyonu olduğu ortaya konulmuş. Diyorum ki sigarayı bırakmanın tam zamanı.
Lütfen evde kalalım. Kurallara uyalım ki güzel günler çabuk gelsin.